Herkese yeniden merhabalar. Bugün güzel bir ana yemek tarifi veriyorum. 2 su bardağı pirinci kabıma aldım. Üzerine 2 su bardağı suyu ekliyorum. Normal içme suyu, sıcak su eklemiyoruz. Suyu ekledikten sonra sadece bir kere karıştırıyorum ve bırakıyorum. Pirincimiz dinlenince biz de diğer malzemelerimizi hazırlıyoruz. Tencere ocağa aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Daha sonra bir tavuğun but ve göğüs kısımlarını, yani etli yerlerini hepsini aldım. Tenceremiz iyice, yağımız iyice ısındıktan sonra içine aktardım. Daha sonra üzerine tuz ekliyorum ve karabiber ekliyorum. Tuz ve karabiberini iyice içine sinmesi için bu aşamada ekliyoruz. İsterseniz öncesinden de tavuğu yıkadıktan sonra da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kızarınca daha güzel oluyor. Hemen kapatıyorum. Kapağını yarım yapıyorum. Etrafa sıçramaması için bu işlemi yapıyoruz. Kapağını kapatmadan da pişirebilirsiniz. Bir tarafı kızarınca çeviriyorum diğer tarafına. Güzel bir kızarmasını istiyorum. Her tarafına eşit bir şekilde kızarmasını istiyorum. Bu arada yemeğimizin adı maklube. Dilediğiniz malzemeyi bu yemeğe koyabilirsiniz. Çok güzel, çok lezzetli, tek başına bir ana yemektir. Tavukların bir tarafını çevirdikten sonra tekrar karabiber ve tuz ve birazcık zerdeçal ekliyorum. Bu zerdeçal hem sağlıklı olduğu için hem de rengini çok daha güzel yaptığı için ekliyorum. Tekrar kapağını yarım yaptım ve biraz daha kızardıktan sonra tekrar çeviriyorum. Bir 5 dakika daha kızartıyorum. Daha sonra kaynar su ekleyeceğim. Toplamda 15 dakika kızartmış olduk tavukları. İlk aşama 5, ikinci aşama 5. Şimdi tekrar 5 dakika kızarttım. Böyle nar gibi kızarınca çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Daha sonra üzerine görüntüde gördüğünüz gibi 2 su bardağı kadar kaynar su ekliyorum. Altını kısıyorum. 15 dakika daha kaynatıyorum. Kapağını da kapatıp kaynamaya bıraktım. Tepsiye yağlı kağıdı koydum. Üzerine 2 adet dilimlenmiş patlıcan, 2 adet havuç ve 3 adet patatesi, orta boy patatesi ince dilimler halinde kestikten sonra üzerine tuz ekliyorum ve yağ sıkıyorum. Dilerseniz böyle kaşıkla da sıkabilirsiniz ve iyice karıştırıyorum.
İsterseniz bunu tavada yapabilirsiniz. Orijinali tavada yapmaktır. Ama çok fazla yağlı oluyor o şekilde. Ben de fırında pişiriyorum. Bu şekilde hem daha az yağ çekmiş olur hem daha da lezzetli olur. Tavada biraz daha fazla yağlı olur. Şimdi tencerenin kenarına koyacağım patlıcanları da tavada kızartıyorum. İsterseniz bunları da fırına atabilirsiniz. Şu an fırın doluyken hemen bunları da tavada kızartmak istiyorum. Bunu koymasanız da olur arkadaşlar. Bu sadece görüntüsü güzel olsun diye yapıyorum. Yani şekil veriyorum sadece. Zaten içine patlıcan koyuyoruz. Bunu koymasanız da olur. Patlıcanların bir tarafı kızgın yağda kızardıktan sonra hemen çevirdim. Diğer tarafı da kızarttım. Ve bir adet domatesi en alt kısmına koyuyorum. Bütün lezzetini bu domatese veriyor. Bu domates alta biraz yapışıyor arkadaşlar. O yüzden onu koyuyorum ki diğer malzemelerimiz alta yapışmaması için. Patlıcanları da kenara dizdim. Üzerine tavuklarımızı da diziyoruz. Sırasıyla diğer malzemeleri sırasıyla hepsini koyuyorum. Daha düz bir tencere seçerseniz maklube için çok daha iyi olacak. Çünkü ters çevirince hepsi böyle kalıp gibi, kek gibi çıkması gerekiyor ama benim tencerenin ağzı geniş, taban kısmı daha dar bir tencere. Siz mutlaka eğer kullanacaksınız, yapacaksanız tencerenin taban kısmı ve ağız kısmı hepsi eşit bir genişlikte olursa çok daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Yani ters çevirince çok daha böyle kat kat görünecektir. Şimdi bütün sebzelerimi ekledim. Daha sonra üzerine yıkadığım pirinci ekliyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek ve sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bütün sebzelerimi dizdikten sonra pirinci iyice yıkadım. Yıkadıktan sonra süzdüm ve sebzelerin üzerine döktüm. Görüntüde gördüğünüz gibi düzeltiyorum. 3 adet göğüs kalmıştı. O kalan göğüsleri de üzerine didikliyorum. Bu şekilde pirincimizin üzerini kaplamış oluyoruz. Pirincimizin üstü çok böyle, pilavımızın üstü çok böyle kuru olmamış olacak. Tavuğu didikledikten sonra bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Üzerine koyuyorum. Böyle küçük küçük parçalar halinde üzerine yerleştiriyorum.
Daha başka yağ koymuyoruz. Bu yağ yeterli. Et suyunda da yağ olacağı için fazla yağ koymuyoruz. İlk başta koyduğumuz yağ ve bu bir tatlı kaşığı tereyağı yeterli geliyor. Patlıcanları da kapattıktan sonra tavuğu kızartıp haşladığımız suyunu aldım. Bir bardak ondan ekledim ve bir bardak da kaynar su ekledim. Ve daha sonra yarım bardak daha kaynar su ekledim. Toplamda 2,5 su bardağı su eklemiş olduk. Et suyuyla beraber toplamda 2,5 su bardağı eklemiş olduk. Ve hemen kapağını kapattım. Ocağın üzerine koydum. Harlı ateşte, önce harlı ateşte kaynamaya başlayınca daha sonra altını kıstım. Tam yarım saat bu şekilde pişti. Daha sonra altını kontrol ediyoruz. Tamamen suyunu çekmişse artık altını kapatıyoruz ocağı ve üzerine bir bezle kapatıyorum ve tekrar yarım saat dinlendiriyorum bu şekilde. Yarım saatin sonunda üzerindeki bezini de aldım. Dilediğiniz gibi artık servis yapabilirsiniz. Şöyle hemen kıvamını da göstereyim size. Kaynayınca biraz patlıcanlar üste doğru çıkmış. Hemen ters çeviriyorum. Tek başına bir ana yemek, çok lezzetli, çok güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ramazan sofralarına yakışacak bir yemek. En lezzetli kısmı da tencerenin altındaki kısımdır arkadaşlar. Bakın domatesler alta yapıştı ve etler de görüntüde gördüğünüz gibi üstte kaldı. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.